Herkese merhaba. Bugün bir aklındakikişi açılımıyla, Perşembe açılımıyla Mucizeler Kapısı Tarot kanalında seninleyim. Modern Başlangıç Tarot destesiyle yapıyoruz açılımı bugün ve konumuz aklındakikişinin seninle ilgili düşünceleri, duyguları ve olası eylemi nedir? Bugün bunu soruyoruz. Evet, geçen hafta sizlerden gelen soruları derleyip toparladığım bir bölüm olmuştu. Onu ayrıca hafta sonu ayrı bir açılım olarak böyle soruları ele aldığımız bir açılım olarak yapmak niyetindeyim. Şimdi bugün bir aklındaki kişinin durumuna bakalım. Seninle ilgili neler düşünüyor, duygularında neler var ve olası eylemi nedir? Bakalım bir şeyler değişmiş mi? Hı. Evet, kartlar hazır, ben de hazırım, sen de hazırsan düşünceleriyle başlayalım bakalım aklındakikişi seninle ilgili neler düşünüyor. Şimdi Azize Başrahibe ile düşüncelerinde şimdiye kadar senden gizlediği bazı konular olabilir. Yani tüm fikirlerini ve tüm düşüncelerini seninle paylaşmamış. Ee, bazı sırlar var aranızda. Senin bilmediğin, onunla ilgili bilmediğin bazı konular var. E, ve açıkçası kılıç onlusu, fakat ters geldi kılıç onlusu. E, ve bu sırlar ve bu gizemler bu ilişki içerisinde, yani ilişkiniz ve etkileşiminizin e, bitmesine, kopmasına, araya sessizlik girmesine, hatta bitişe sebebiyet vermiş.
Öyle ki bir miktar pişmanlık hissediyorum şimdi düşüncelerinde. Yani keşke diyor bazı şeyleri gizlemeseydim, o zaman bu ilişkinin böyle bitişine sebebiyet vermezdim gibi böyle bir pişmanlığı var. Şimdi şu an içinden geçtiği süreçte biraz sessiz olabilir. Sessizlik devam ediyor olabilir. Kılıç olmuş her ne kadar ters olsa da yani bir bitiş girmiş. Yani bu ilişkiyi bitirmek ya da e, bitirmek istemek de olabilir. Bu gerçekten bitirmek de olabilir. Tam bir açıklama yapmadan hayatından çıkıp gitmiş olabilir bu aklındaki kişi. E, fakat bunu iyileştirmek ve bunu değiştirip dönüştürmeyi düşünüyor. Yani e, onun senden gizlediği, e, sakladığı durumlar neticesinde böyle bir bitişin olduğunu e, ve e, bu konuyla ilgili bir düzeltme, bir iyileştirme yapabileceğini düşündüğü bir süreçten geçiyor. E, Kendi içinde de yaşadığı bir takım sıkıntılar var belli ki. O sıkıntıların neticesinde artık hani daha ferah bir yerde olma isteği de var. Ve senin yaşamında bu sefer hani öyle gelip geçen gizli saklı kapaklı işlerle değil de ya gerçekten kalıcı olmak üzere gelmek, adım atmak isteğinde. Çünkü değnek uşağı, yani değnek prensi buraya geldi. Seni bir miktar böyle yeniden yeniden elde etmek diyeyim, yeniden elde etmek isteği var ya da bir özlemi var. İçinden geçtiği süreçte ve düşüncelerinde de acaba bunu telafi edebilir miyim? Var ve adım atma niyeti ve isteği var. Çünkü belli ki Kupa Kraliçesi ters geldi. Seni çok kırmış, çok küstürmüş, senin sevgini böyle heba etmiş diyeceğim ya gerçekten. Hani ona sunduğun sevgiyi hani elinin tersiyle itmiş olduğunu fark ediyor. Düşüncelerinde bunlar var ve senin onu artık sevmiyor olduğun düşüncesine katlanamadığı bir süreçten geçiyor. Yeniden onu kazanmalıyım, yeniden onun sevgisini kazanmalıyım dediği bir yerde açıkçası bu bitiş, bu sonlanma ona hiç iyi gelmemiş. İçinizdeki çocuk mesajını verdi ve ilk nefes yeni başlayan zihin verdi. Düşüncelerinde senden sakladığı, gizlediği şeyleri iyileştirmek, telafi etmek, daha dürüst, daha açık bir yerden sana yaklaşmak ve bir saniye. <coughs> Ay, teşekkür ederim. Hep beraber sağlıkla, keyifle, güzellikle, inşallah aşkla, tutkuyla yaşamak nasip olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, ve böyle seninle geçirdiği zamanlara duyduğu bir özlem var. Hani yeniden başlatmak, bu mesela hapşurmak da benim için öyle bir şeydir. Sistem yeniden başlatılıyor derim hep. E, yaptığı hataları ve e, gizli saklı hallerini ve durumlarını telafi etme isteği var. Çünkü bir pişmanlık yaşıyor, bir özlem yaşıyor. Senin sevgini ve ilgini kaybetmiş olmanın getirdiği bir üzüntü yaşıyor ve seninle beraber geçirdiği zamanlarda aslında ne kadar kendini saf ve masum hissettiğini, Ve böyle kendini olduğu gibi ifade edebildiğini ve senin onu böyle koşulsuz sevip sarmaladığını hatırlıyor. O yüzden de düşüncelerinde bir telafi etme ve yeniden başlatma isteği var açıkçası. Bakalım duygularında neler oluyor. Kule kartı ters geldi. Yani işte yıkılan, yani yıkılan bir şeyleri um, telafi etme isteği, daha adil bir yerden yaklaşma isteği, tılsım altılısı var burada. Çok fazla telafi isteği var. Enteresan bu son pazartesi günkü açılımda da gelmişti. Hatta şaşırdım ben. Üç tane grup yaptık, üç deste ve üçünde de farklı sebeplerle olmakla birlikte adım atacağım pişmanım mesajını almıştık. Şimdi bu açılımda da yine geliyor. Ve ben şöyle de düşünüyorum açıkçası içinden geçtiğimiz süreçte. Ben her açılım için bir alan kuruyorum. Ve bu kurduğum alanlar bu videoya zamansız zamanda denk gelen her birimizin yolunda ve yolculuğunda kolaylıkla ve yumuşaklıkla en yüksek katkıyı sağlayan rehberlik, kutlama ve aydınlanma nedir? E, neyi duymaya, bilmeye, almaya ihtiyacımız var ve en yüksek katkı e, nerededir diye soruyorum. E, o yüzden de demek ki bu sonbahar döneminde bu aklındaki kişilerle ilişkili olarak e, yeniden e, onun pişman olup dönmesi, bir özür, bir telafi, e, bütün bunları duymaya e, ihtiyacımız var demek ki içinden geçtiğimiz süreçte. E, o yüzden de açılımlarda böyle bir şey geliyor. Hmm. Ve oradaki o pişmanlığı, üzüntüyü yansıtan bir halde geliyor aklındaki kişinin içinden geçtiği süreç ve değişim ve dönüşümle ilişkili olarak. Ve burada bir şeyleri berbat ettim, aramızdaki dengeyi bozdum, alma verme dengesini bozdum, sevgi, partnerlik ilişkisini bozdum, sevgi ilişkisini bozdum. Yani bir şeyleri böyle yerle yeksan ettim o an sonra ve bunu ben telafi etmek istiyorum. Yani yıkılan bir şeyi yeniden inşa edebilir miyiz? Ama eskiden yaptığımız gibi değil, yeni bir bakış açısıyla, yeni bir perspektifle, yeni bir adalet ve alma verme dengesi anlayışıyla, yeni bir iletişim anlayışıyla. Çünkü kılıç ası da var burada, kalbinde de var. E, aramızdaki sorunları gerçekten çözebilir miyiz? Temelden çözebilir miyiz? Ve e, artık böyle birbirimizi kupa sekizlisi ters geldi bak. Yani böyle birbirimizi terk etmek veya üzmek yerine e, daha böyle yapıcı çözümler, ortak çözüm alanları bulabilir miyiz? Ya tamam, bir şeyler yıkıldı. Hani duygusal olarak, kalbi olarak veya düşünsel olarak veya ilişkimiz anlamında bir şeyler yıkıldı ama Bunun yerine daha dengeli, yapıcı ve çözüm odaklı ve sevgi odaklı bir ilişki ve iletişim modeli kurabilir miyizin arayışı içerisinde açıkçası aklındakikişi. Hani bunu böyle bilinçli bir şekilde belki oturup yapmıyor ama içinden geçtiği süreç onu böyle köklü bir yerden değiştiriyor gibi gözüküyor. Ya çünkü bazen böyle olabilir. Aklındaki kişiler işte ne yaşıyorlar bilmiyorum ama işte iş değişikliği olabilir, para kaybı olabilir, iflas olabilir, bir kaza geçirmiş olabilir, bir hastalık geçirmiş olabilir. Eğer bir partneri varsa onun arasında ciddi bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Yani böyle böyle daha bir sıkışık hissettiği ve hayatını sorguladığı ve yaşama yeniden başlamak istediği bir noktada olduğu için aklında, düşüncelerinde ve duygularında sen varsın açıkçası ve şunu da çok merak ediyor. Ya sen beni acaba temizledin mi? Dentox. Yani sen benden tamamen arındın mı? Beni unuttun mu? Ya benimle geçirdiğin zamanları, ben senin düşüncelerinde var mıyım, kalbinde var mıyım? Hala benimle beraber olduğun zamanları hatırlıyor musun? İşte ben sana sarıldığım zaman da kendimi ne kadar iyi hissetmiş olduğumu hatırlıyorum. Acaba sen beni hiç düşünüyor musun? Ya sanki böyle devran dönmüş gibi, anlatabiliyor muyum? Aklındakikişi senin onu se, se, onun senin kalbinde, zihninde, düşüncelerinde ve beden hafızanda ol, ol, olup olmadığını merak ettiği ve buna özlem duyduğu bir yerden geçiyor. Şimdi korkular kartını verdi. Kalbinde korkular mesajı var ve şöyle diyor. Yani ben kupa sekizlisi kalbimdeki korkuların ilişkiye, sevgiye, sevilmeye, sevmeye, bağlanmaya dair korkuların bizim ilişkimizi tepetaklak etmesine, yıkmasına izin verdim bu süreçte diyor. Fakat ben bunu ters geliyor. Telafi etmeyi çok istiyorum. Yeniden başlatmayı çok istiyorum. Bu sefer sana korkularımla değil ama yani gerçekten açık ve dürüst bir şekilde çözüm odaklı, sevgi odaklı, adalet odaklı yaklaşmak isteği ve arzusundayım ve kalbinde de bu var. Ve şunun farkında, yani korkmuş olduğunun farkında. Bütün bu ilişki ve etkileşimle ilgili olarak senin yanında olmaktan, sana adım atmaktan, senin yanında durmaktan, ya yaşlanmaktan, değişip dönüşmekten, aranızdaki yaş farkından, eğitim farkından, kültür farkından, böyle yani medeni hal farkından diyeceğim, belki cinsiyet farkından, bak o da olabilir. Bu da bunlar da var. Bütün bu farklılıklar ve ayrılıklar ve imkansızlıklar üzerinden ne kadar korktuğunu fark ediyor. Yani kalbinde hareket ederken, seçimlerini yaparken hep korku temelli, imkansızlık üstünden ve ayrılık üstünden hareket etmiş olduğunu fark ediyor. Ve diyor ki Ya bu fark, bu, ben bunu bu şekilde yaptığımın farkında değildim. Bana yeni bir şans verilse, ikinci bir şans verilse, ya gerçekten topyekün şimdiye kadar seninle yaptığım her ne varsa, iletişim kurma biçimi, sevme biçimi, yanında olma biçimi, seni tutma biçimi, cinselliği yaşama, deneyimleme biçimimiz, bütün bunları yani yeniden yapmak isterdim, yeniden başlatmak isterdim. Böyle bir sihirli asası olsa, bir düğme olsa, sanki aklındakikişi o düğmeye basıp hiç sanki yaşanmamış gibi aranızdaki şeyler seninle sıfırdan yeniden tanışmak, yeniden karşılaşmak isteği ve arzusunda, kalbinde böyle bir şey var. Ve o böyle bir noktada olduğunda e, korku bu sefer şey olarak gelmiş. Sen beni unuttun mu acaba? Yani sen e, beni bir daha yaşamına hiçbir şekilde almayacak, kabul etmeyecek kadar kırgın mısın? Sevgin o kadar bitti mi? O kadar mı yıktım ilişkiyi? O kadar mı seni yalnız bıraktım? O kadar mı sana haksızlık ve adaletsizlik yaptımın bu sefer korkusu gelmiş. Anlatabildim mi? Çok e, düşünceleri ve duygularında böyle bir tutarlılık var. E, şeye e, bakmış, kalbindeki ışığa, sana olan ilgisine, sevgisine, seninle geçirdiği güzel zamanı, oradaki o hissettiği çocuksu hale, aile hissetme haline, senin onunla iletişim kurma biçimine, verdiğin değere, sevgiye, ona gösterdiğin özene, bakıma, bütün bunlara yani keşke diyor oradaki o ışık tarafından görebilseydim bütün bu etkileşimi. Ben hep karanlık tarafından gördüm, hep karanlık yerine baktım. Hep böyle korkulu ve zorluk kısmından baktım ve çok yıprattım diyor. Yani düşünce olarak, duygu olarak seni çok yıprattım, zehirledim diyor. Yani ben seni e, toksike ettim, zehirledim ve sen de tabii haklı olarak kendini arındırmak ve temizlemek istiyorsun. E, ve şunu çok, şu, şu konuda çok, ya beni unuttun mu? Çok fazla bu soruyu soruyor. Şimdi olası eylemine bakalım. Şimdi olası eyleminde kupa, kupa prensi geldi, kupa uşağı geldi, ters geldi. Bak şimdi adım atacağım. Yani sevgimi sunacağım, adım atacağım, ufak da olsa ters. Kılıç kraliçesi ters. Kılıç ikilisi geldi, düz geldi. Kupa ası yine ters geldi. Bak şimdi bu sefer de ya bak yine korkuya kapılıyor. Ya sevgili aklındakikişi, madem anladım diyorsun, madem anladım, yani ben korkularım beni yönetmesine, ilişkimizi yönetmesine izin verdim. Çok pişmanım, üzgünüm, özlüyorum, öyle böyle diyorsun. O zaman şimdi niye yani yine korku temelli bir yaklaşım sergiliyorsun? Bu sefer de şundan korkuyor. Beni geri çevirir misin? Ya o, o, sen, o sende değil yani, onu <laughs> Ona e, o kişi karar verecek. Ya sen bir adım at, adım atmaktan korkuyor bu sefer de. Reddedilme kaygısı ve korkusu girmiş bu sefer de. Yani şey gibi, ya başlatacağım bir adım atacağım da geri adım atıyor. İşte o beni kabul etmez. Gideyim sevdiğimi söyleyeyim ulen diyor. Ondan sonra diyor ki yok yok diyor, diyor fena diyor artık diyor, ben toks hani beni temizledi hayatımdan, vallahi kılıcıyla böyle kellemi uçuruverir diyor. Ya gideyim kapısına ne bileyim bir şey yazayım, not yazayım, onu bırakayım falan. Hayır diyor, o beni kapıdan kovar, kapıdan geri çevirir. Der ki ya toksiksin sen benim için, toksiksin. Tamam mı? Bak ben toksa toksik ilişkiler geldi. Der ki sen benim için toksiksin, zaten yapacağını yaptın, benden uzak dur der diyor. Aslında bir yandan düşünüyor, diyor ki ya olsun ya ama o beni çok sevmişti e, ve hala da sevdiğine inanıyorum. Gideyim bir adım atayım, bak kalp evi şefkat, o diyor her türlü şeydir diyor, böyle şefkatlidir diyor, sevgi doludur, her türlü affedicidir diyor. Ondan sonra gideyim ya gideyim yani deneyeyim diyor. Sonra tak yine e, hayır, yok hayır ben e, reddedilmeye katlanamam. En azından şimdi şu an hani rüyalarımda ve düşüncelerimde ve kalbimde bir yeniden birleşme olasılığımız var. Ben ona tutunmayı tercih ediyorum. Ya dolayısıyla bu ikilemler arasında kalmış. Adım bak adım atıyor aslında. Sonra geri çekiyor adımını. Ee, bir dahaki sefere böyle belki iki adım atmak arzusunda, sonra tek bir adım geri gidiyor. Şimdi sen bunları hissediyor musun? Enerjetik olarak hissediyor olabilirsin. Yani hani böyle şey olabilir ya, bazen öyle zamanlar olur ya, sanki Allah Allah bana da bir haber gelecekmiş gibi, sanki her an bir kapı çalacakmış gibi ama falan bir gelen giden de yok falan dediğin zamanlar oluyor mudur? Bak güneş geliyor şeye. Yani öyle bir hissiyat içerisinde olabilirsin. Sanki her an böyle kapı çalacak da, her an bir haber gelecek de, her an bir elinde sürekli telefon olabilir. Sanki çalacakmış gibi ama çalmıyor falan. İşte bak onun sebebi aklındaki kişinin bütün buradaki bu düşünsel ve e, duygusal yoğunluk konusunda adım atmak söz konusu olduğunda kendi içinde ileri geri hareket yapıyor olması. Ödü kop- kopmuş senden. Yani öyle ki ben onu şimdiye kadar zehirledim. Ondan sonra e, düşüncelerini, duygularını, sevgisini e, zehirledim, kirlettim, yıktım, yaktım. Ondan sonra ve adil davranmadım ve şimdi eğer ben onun kapısına gidersem fena intikam alır benden hissi ve duygusu var. Yani evet, her ne kadar kalp evi şefkatli biri olarak görüyor olsa dahi seni artık ne geçtiyse aranızda çok net ona hayır deme e, potansiyelini görüyor. Ondan sonra o yüzden de adım atmak konusunda Yani bir ileri bir geri, iki ileri üç geri gibi böyle şey yapıyor. O da sende enerjetik olarak tekrar aklına gelmesi, işte rüyalarına girmesi, her an sanki gelecekmiş gibi böyle bir diken üstünde olma, gelirse ne derim gibi şeyler düşünmeye başlama vesaire. Bütün bunları sebebiyet vermiş olabilir senin yaşamında. O yüzden e, yani yine söyleyeceğim, her daim e, sonuçta ben hangi, ne için bu rehberliğe aracılık ediyorum? Senin için. Yani bu açılımı dinleyen Mucizeler Kapısı Tarot kanalının takipçisi olan senin için yapıyorum bu açılımı ve rehberliği. E, lütfen bir karar ver kendi içinde. Şimdi sen kendi içinde eğer netleşirsen, dersen ki ya tamam gel. E, yani söz veriyorum seni dövmeyeceğim. Tamam mı? <laughs> Yani hani küçümsemeyeceğim, bağırmayacağım. Ondan sonra işte eleştirmeyeceğim. Yani bana verdiğin zararları anlatıp anlatıp tekrar bu kafana kalkmayacağım. Ondan sonra ve bir takım hani hayal kırıklıklarımı, şimdiye kadar içimde tutup söylemek istediğim ama söyleyemediğim şeyleri böyle üstüne yığmayacağım bir anda. Yani seni dinleyeceğim. O yüzden korkma. Yani seni yemeyeceğim <laughs> falan gibi hani öyle bir şey. Ödü kopmuş ya, ne olduysa artık. Reddedilme korkusu ve kaygısı da var. Enteresan, yani bağlanma korkusu ve kaygısı var aklındaki kişinin. E, sevgiyi alma verme korkusu kaygısı var. Bir de reddedilme korkusu kaygısı var. Şimdi hepsi bir araya geldiği zaman zaten işte hani şey gibi e, iyice böyle düğüm düğüm olmuş bir çile gibi oluyor konu yine. E, o yüzden de o konuda kendini daha rahat hissedebilirse, bu neyi gerektiriyor? Senin tabii ki e, o kalp evi, şefkat evi var ya, en azından e, geldiğinde ne söyleyecekmişsin bakalım, adım attın, hangi, nasıl bir iletişim başlatıyorsun, nasıl bir telafi ve e, adaleti ve dengeyi yerine getirme planın var. Benden gizlediklerin nelerde, onları bir aç dök ortaya, e, aramızda gizli saklı sır kalmasın. Ondan sonra hadi korkuları bir kenara koy şimdilik. Ben seni dinlemeye hazırım, dinlemeye açığım enerjisine geçebilirsin. O da bu ikilemler arasında belki diyeyim, çok belki daha rahat adım atıp yanaşabilir sana. O yüzden de yine dönüp dolaşıp tabii senin seçimin oluyor her türlü. Ee, evet.
Fakat şey potansiyeli e, yüksek diyeyim. Dediğim gibi sen kendi içinde eğer e, tamam gelsin, bir adım atsın, ne söyleyecekse söylesin, dökülsün diyeceğim. Ve ben sadece dinleyeceğim ve e, dinledikten sonra kendi kararımı veriyor olacağım. E, en baştan hayır deyip kapıyı, iletişimi kapatmayacağım. E, şefkatli ve kalbim açık olan bir alandan e, tüm e, anladıklarını, idraka getirdiklerini ve değiştirip dönüştürmek istediklerini dinlemeye e, hazırım ve razıyım enerjisine geçtiğin noktada bu aklındaki kişinin şu anda ters olan kupa ası, kupa prensi e, ve şeysi, e, kalp evi, onlar düze döner ve muhtemelen de bir adım atıyor olur sana karşı, sana doğru, karşı değil sana doğru bak, ama karşı çıkıyor ağzımdan. <laughs> O kadar karşı olma. Ventoux, evet, ne, ne dedi burada? Şunu da söyleyeceğim, şunları da söylemek istiyorum. Şimdi açılımı bu desteğiyle yaptığımız için. Ya bak diyor, seni diyor, ben diyor naif buldum, tamam mı? Yani hani böyle hayalperest, naif, sevgi dolu, ondan sonra sevgi dolu demeyeyim de böyle saf bir yerden hani e, <laughs> saf buldum. Ondan sonra böyle şey gibi benim bu algılama biçimimin ne kadar tuhaf olduğunu ben algılıyorum şu an içinden geçtiğim süreçte dedi. Yani o naif, saf vesaire bulmuş olmasını e, yanlışlığını aslında kendisinin ne kadar burada böyle e, küçümseyen, hani anlamaz, vurdum duymaz böyle şeyden e, nasıl diyeyim e, böyle mantıkta hata yapmış ve istikrarsız olduğunu fark ediyor. Yani senin naif ve saf olman değil de hani gerçekten sevgi nedir, sevmek nedir ve bağlanmak nedir konularında kendisinin e, ters mantık kurmuş olduğunu fark ediyor. Ve dolayısıyla da bunu itiraf etmek de tabii birisi için e, şey, bütün bu hatları diyeyim karıştırmış olan birisi için tabii zor yani. Kapıya gelip ben bütün bunları yanlış algıladım demesi. Ondan sonra böyle bir durum. Bakalım bir kart daha çekelim adımına. Tamam dedi, yani şey yapalım.
Ee, hala hala korkuları var. Fakat korkularının şekli şemali değişmiş. Ay kartını verdi çünkü buraya. Bu sefer de reddedilme ve kapının tamamen, yani senin tarafından tamamen sonsuza kadar kapatılması korkusu var. Ondan sonra senin onu kovman, karanlıkta bırakman, sonra ve e, etme bulma dünyası devran döner. Onu sana yaptıklarını senin ona yapma e, korkusu var. Bu sefer de o peydahlanmış. O yüzden de biraz daha vadesi var. Dediğim gibi şu an bir ileri bir geri noktasında adım atmak konusunda gidiyor geliyor. Evet, yine bakarız. Çünkü enerjiler sürekli değişiyor. Tabii ki her daim bu böyle, değişmeyen tek şey değişimdir. Dilerim sana katkı olur, yolunu aydınlatır. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun diyorum.